Merhaba R C severler. Bugünkü videomuzda yine minik bir nitro yakıtlı araç kullanacağız. bir on sekiz ölçeğinde XRAY markasının aracı, fiyatı iki yüz yirmi beş euro. Bulması da gayet zor. Amerika'dan getirttik. elli kilometreye kadar hız yaptığını söylüyorlar. Ben daha önce açıkçası kullandım. kırk sekize çıktım zaten. Şimdi sadece size de göstermek istiyorum nasıl gittiğini. Küçük ama çok fena ses çıkartıyor. Hadi başlayalım. Buji ısıtıcımızı alıyoruz. Standart buji ısıtıcısıyla ve standart bujiyle çalışıyor. Yine yüzde yirmilik bir nitro yakıt kullanıyorum. Hadi bakalım. Başlıyorum.
Evet. Şimdi bir de hız testi yapalım. Bakalım nasıl gidiyor. Evet. Hız ölçerimizi taktık. SkyRC G P S Speed Meter. Bu da çok güzel bir alet. Bunların da e, linkini açıklama kısmına koyacağım. Çünkü her türlü aracınızın ortalama hızını, son hızını, eğer uçağınız varsa çıktığı yüksekliği, yine hızını, her şeyini gösteriyor. Şimdi başlıyorum. Zaten gördüğünüz gibi sıfırda. Sıfır kilometre aracı çalıştırıyoruz. Bakalım kaç kilometre hıza çıkacağız. Evet, başlayalım bakalım. Bakalım ilk denememiz kaç kilometre? kırk sekiz kilometre. Ben daha önce T C M'de de kırk sekizi görmüştüm. Firma elli diyor. elliyi bir türlü göremedim. Deneyelim bakalım. Belki motor şeydikçe daha hızlıdır. Hala kırk sekiz. Bir ayar çekelim bakalım. Benzini biraz kısacağım. Daha hızlı gidebilecek miyiz? Şimdi şuradaki vidadan benzini biraz daha kısıyorum. Hala kırk sekiz. Biraz daha kısalım. Çok kıstık, motor duracak. Yakıtı çok kıstığınızda motor duruyor. Çıkabileceğimiz en yüksek hız kırk sekiz. Çıkmıyor daha üstüne. Zaten elli demişlerdi. kırk sekiz gayet iyi. Üstündeki hız ölçeri de hesaba katmak lazım. Bunun rüzgara karşı yaptığı mukavemet yine bir e, yaklaşık elli altmış gramlık bir ağırlığı var. O yüzden bu araç elli kilometreye çıkıyor diyebiliriz kullanırken.
Evet, bununla ilgili göstereceklerim bu kadar. Daha sonra biliyorsunuz e, bir de bir on altı boyutunda Kyosho markasının, yani bu markalar hep birbirinin rakibi, en büyük, en yüksekteki, en tepedeki markalar. Bu araçları birbirleriyle kapıştıracağız. Drag yarışı yapacağız. Piste alıp piste yarış yapacağız. Tabii bunun tekerlekleri biraz daha dombili olduğu için taklatma şansı çok. Ama artık kullanıma göre bakalım yarıştıracağız. Kim kazanacak göreceğiz. Drag yarışlarımız, pistteki, özellikle Maltepe'ye gitmeyi düşünüyorum. Maltepe pistindeki yarışlarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hobiyle kalın.